Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir önceki videomuzda Lidyalıların bastırdığı sikkeleri konuştuk. Anlattık. Dilimiz döndüğünce size bilgi vermeye çalıştık. Şimdiki videomda ise Lidyalıların sonu, Lidyalıları bitiren Persler, Perslerin bize kattıkları, Perslerin bastırdığı sikkeler ve sikkelerin dönüşümü hakkında bilgilendirme bulunacağım. İlk önce isterseniz bunlar nasıl savaştı, Lidyalılar nasıl yenildi ve Perslerin Anadolu'daki hakimiyeti nasıl devam etti? Günümüzde bize Perslerin ne gibi bir faydası oldu? Bunlar hakkında kısa bir özet geçeceğim. Önceden hazırlamış olduğum taslağımı sizinle paylaşacağım. Geriye döndüğümüz zaman M.Ö. 600 yılında, yani 6. yüzyılda iki büyük krallık vardı. Birisi Lidya Krallığı, birisi Perslerdi. Persler doğuda, Lidyalılar ise batıda egemendi. Zaman içerisinde bunlar topraklarını genişlete genişlete Persler Lidyalılara komşu oldu. Kapadokya sınırlarına geldiğinde komşulardı. <clears throat> Kroisos zengin bir kraldı. Yani Lidya kralı zenginliğiyle ünlüdür Karun. Yani biz Karun diyebiliyoruz. Persler ise askeri dehaları vardı. Çok hızlı ivme sağlıyorlardı. Muharebelerde çok çok iyilerdi. Bir anda genişleyen bir imparatorluk var aşağıda. Bir de Medleri devirdiler Persler. Medleri de yıktıktan sonra daha da güçlendiler. Topraklarına toprak kattılar. Ekonomik olarak güçlendiler. Askeri bakımdan daha da güçlendiler. Kroisos Perslerin sınırına akınlar yapmaya başladı Kapadokya'da. Ufak iç çatışmalar diyelim. Bu iç çatışmalar aslında Lidyalıların sonunu hazırlayan büyük bir savaşın habercisiydi. İlk savaş Pitera Muharebesi oldu. Yani milattan önce 547 yılında Pitera Muharebesi olarak geçen bir savaş oldu. Bu savaş bugün günümüzde Yozgat, Boğazköy, Kerkenes Dağı'nda, yani Kerkenes Harabelerinin olduğu yerde olduğu söyleniyor. Bunu söyleyen Herodot. Herodot'un anlattığına göre net olarak bilinmiyor bu. Herodot Kerkenes harabelerinde bu savaşın olduğunu söylemiş. Bu savaştan iki galip de çıkmamış. Kesin bir sonuç alınmamış. Ancak Pers ordusu soğuğa daha dayanıklı olduğu için savaş mevsimi kıştı. Kış mevsiminde bu savaş oldu. Daha dayanıklılardı. Lidyalılar biraz daha zayıf kaldı. Sonra Lidya kralı Kroisos geri dönüş için Lidya'ya, yani kışı geçirip tekrar akın düzenlemek üzere Lidya'ya dönüş yoluna geçti. Bu aslında Kroisos'un hayatında yaptığı veyahut da yapabileceği en büyük hataydı. Bu fırsatı Kiros çok güzel bir şekilde değerlendirdi. Tekrar çekilmek yerine Lidya'nın üzerine yürüdü, Sardes'e. Bu sırada Kroisos askerleri tekrar dağıttı. Kışı geçirdikten sonra tekrar toparlanıp yeniden bir akın düzenleyecekti.
Ama dediğim gibi Kyros bu fırsatı hiçbir şekilde kaçırmadı. Üzerlerine yürüdü, peşlerinden geldi ve Sardes'i kuşattı. Milattan önce 546 yılında. <clears throat> Bu kuşatma yaklaşık 14 gün sürdü. Aslında bu çok zayıf bir rivayet ama Herodot'un söylediğine göre bir Pers askeri surlardan zayıf bir noktadan tırmanarak içeri giriyor ve Sardes'i, yani kapılarını açıyor ve Kyros içeri giriyor. Yani bu çok düşük bir ihtimal. Çünkü çok büyük bir krallık. Yani böyle bir basit bir hatayla alınmaz. <clears throat> Yani burada bir savaş oldu. Bu savaşta Kroisos esir alındı ve Lidya Krallığı tamamen Perslilerin hakimiyeti altına girdi. Yani Lidya devleti bitti. <clears throat> Lidya düştükten sonra Anadolu Pers yönetimi altına girdi. Pers yönetimi altına girince Anadolu ve Perslerin merkezi biraz mesafeliydi biliyorsunuz. Bayağı uzaktı. Bunu satraplıklarla, yani eyaletlere bölerek Anadolu'yu yönetti Persliler. En önemli satraplıklar Sardes satraplığı vardı. Lidya ve Batı Anadolu'yu kapsayan Kapadokya satraplığı vardı ve Frigya satraplığı vardı. Hellespont dediğimiz Anadolu ve Frigya'yı bağlayan bir satraplık kuruldu. Bunlar en önemlileri. Daha sonrasında ise ticaret yollarını geliştirdi. Kraliyet yolunu inşa ederek posta ve haberleşmeyi hızlandırdı. Bölgeyi de istikrara kavuşturdu. İstikrara da nasıl kavuşturdu? Kimsenin dinine, imanına, ne bileyim yani dinine karışmadı. Herkes istediğine inanır, istediği şekilde yaşayabilir dedi Anadolu'ya. Anadolu'daki halk bunu benimsedi. O yüzden dolayı fazla bir ses çıkaran, isyan çıkaran veyahut da kargaşa çıkaran olmadı. Bütün tapınakları yeniden inşa ettirdi. Yani kültürel anlamda çok uluslu bir yapı oluşturmayı başaran Kiros'tur.
A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 12 seconds later. 3 days later.
Lidya biliyorsunuz M.Ö. 7. yüzyılda elektron, yani altın ve gümüş karışımı ilk parayı bastırmıştı. Bu bizim için numismatiğin başlangıcıydı. Bu sikkelerin üzerinde bildiğiniz üzere aslanbaşı, aslan boğa vardı. Daha sonra bunu Kyros reform etti. Şu şekilde reform etti. Stater veyahut da obol tarzında birimler vardı. Bunları tamamen değiştirdi. Darik ve Siglos birimini getirdi. Bu birimler altın ve gümüştü. Yine aynı şekilde gramajlar da değişti bu arada. Örnek veriyorum, 4,5 gramlık bir Lidya gümüşü Pers yönetimine geçince Siglos oldu. 5,5'a çıktı. Altınlar staterden darik birimine yükseldi.
Darik, duble darik olarak yani gramları değişti. Bu 200 yıl boyunca Yakın Doğu'nun ticaret standardı oldu. Anadolu'daki tüm şehir devletlerinin ekonomi yapısını etkiledi. Helenistik dönemin sikke tekniklerine zemin hazırladı. Daha sonraki videolarımızda zaten Helenistik, klasik, arkaik, yani bunların hepsini geçeceğiz biz. Anlatacağım size. <clears throat> Ya bugün de numismatikte Pers dönemine ait olan paralarda en değerli olanları dariklerdir. Fotoğraflarda gördüğünüz gibi. Perslerin Lidya'yı aldıktan sonra, almasının ardından yani Anadolu'da sikke basımı hız kazandı. Çünkü eyaletlere bölündü. Her eyalette darphaneler oldu. Darphanelerde boyuna yani sürekli sikkeler basıldı. Uluslararası bir standart kazandı ve ekonomik bütünlüğü sağladı. Yani Perslerin hakimiyetinde olan bütün kentlerde, şehirlerde, bölgelerde bu paralar geçerli sayıldı ve ekonomiyi hızlandırdılar. Gelelim Perslerin günümüzde bize kattığı şeyler neler? <clears throat> Kraliyet yolu Anadolu'nun ticari önemini artırdı. Bu yol bugünkü ticaret ve lojistik kavramının temelidir. Güzel bir düşünceydi. Hitit, Frig, Lidya, İyon, Fenike kültürlerinin birbirine karışmasına ortam sağladı. Bu kültürel sentez, yani Anadolu tarihinin en önemli dönemlerinden birisiydi. Bütün kültürler artık birbirine karışmıştı. Ve BEHİSTUN yazıtı diye bilinen büyük bir yazıt bıraktılar bize. Bu yazıtta 3 dilde yazıldı. Eski Farsça, Elamca ve Akatça dilinde yazıldı. Bu yazıtın sayesinde ise çivi yazısı çözüldü. Yani çivi yazısının çözümü hızlandı. Aynı Rosetta taşı gibi biliyorsunuz. Mısır'ın hieroglifik dilini çözdü. Lidyalılarla Perslerin savaşı aslında sadece bir savaş değildi. Dünya para tarihinin dönüş noktasıydı. Anadolu'da yeni bir çağı başlattılar. Numismatikte altın standartlarının oluşumu sağlandı. Pers yönetim anlayışının Anadolu ve dünya tarihine katkısı oldu. <clears throat> Açıklama kısmına BEHİSTUN yazıtının tamamını bırakacağım size madde madde çevirisini. Okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.